Vah! Hadi çek yavrum.
Çek.
<laughs>
Vardır ben de geleyim.
Soğuktur ha.
Baba bir ayağa kalk. Ne kadar derin. Ayağa kalk bir.
Dur bakayım bir gideyim.
Mesut.
Yok.
Mesut.
Ben de gireceğim.
He?
Melih tut.
Ne?
Tut.
Gireceğim.
Evet.
Ben de gireceğim.
Tamam girin lan.
Kapatayım. Ha?
Sen bizi çek ondan sonra onu. Gel yanacağım.
Yok yok. Ben de yüzeceğim.
Tamam tamam fazla git. Kamerayı koy o zaman elbiseni oraya çeksin. Hı.
Tamam.
Hadi gel Cihan. Tamam gel. Olabilir sana.
Baba beni boğacak sen koy.
Yok yok boğmam.
Sen beni oralara götür. Ben
Bak yüzmeyi size öğreteceğim. Bak. Böyle. Böyle yapıyorsun. Ondan sonra böyle.
Dayı
Anladın mı? Bak. Evet, evet. Vur, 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 vur.
Aa derine gitti.
Vur, vur. Güzel. Böyle biraz yaptı vallahi. Hah, bu da kurbağa yüzmesi. Kurbağa yüzmesi.
Ben de.
Böyle yaparken var ya, kafanı da kaldırabilirsin.
Baba.
Evet bakayım Cihan. Bir daha yap bakayım bu yana.
Korkuyorum boğarım.
Yok ben buradayım.
Ya başıma.
Fazla bu yana gelmeyin. Buralar derin ya. Hadi şimdi yap. Bak. Şöyle, şöyle Cihan.
Sımsıcaktır.
Biliyorum biliyorum.
Hadi yap. Böyle değil.
Böyle.
Böyle değil. Böyle yaparsanız su üstünde durmazsınız. Balık gibi.
Böyle. Böyle.
Bak, bak. Ayaklarınızı da sallıyorsunuz ha.
Dur geliyorum.
Anladınız mı? Ayaklarınızı da sallıyorsunuz.
Pipim doldu.
Bu yana gelmez.
Pipim doldu.
İçini temizle. Temizle, temizle, suyun içine atmışsın. At, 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 at. Tamam. Ay.
Ay ay ay.
Suyu bozdun pezevenk.
Ay. Gitti yukarı.
Aa,
Su yukarı doğru gidiyor.
Wow. He?
Su yukarı doğru mu gidiyor?
Girdaptır böyle kaldırıp götürüyor oradan aşağı. İşte yap. Sen kız ağzına girmiş.
Dondum lan.
bak bak.
Geliyorum.
Hadi.
1, 2,
Çek bizi. Çekiyor mu? Güzel çıkıyor mu Cihan? İstersen biraz yamuk suya doğru gel. Ben güzel çıkıyor muyum şu anda? He?
Ah. Babi ayağa kalk. Götürüyorum. Ah.
Oha, derin yere gelme he. <laughs> Salak. Geri zekalı su aldı götürüyor. Elle çek elle.
Baba kaç saniye duracak? Kaç saniye var?
20 saniye.
Kaç?
Kaç saniye?
Saymadım bir daha. Sen saydın.
Gel gözünü çek. Gelmiyorsan güzel çek yüzünü.
Geleceğim. Gel. Hele kaç saniye duruyorsun yap. Baba.
<laughs> Gerizekalı boğulacak. <laughs> Ya aptal ya.
Nereye girdim?
Gel yüzmeyi öğren. Gel yüzmeyi öğren önce.
Ma. Ya o mobilde yüzüm.
Salak, burada yüzme öğrenmesen hiçbir yerde öğrenemezsin.
Tamam.
Denizde zordu. Denizin ağzına girdim tuzludur.
İlk önce şey yapayım.
Ben biliyorum.
Ya bizim oradaki derede ben de bulamıyorum. Baba su sıcak oldu. <laughs> Altıma yaptım. Geliyorum şimdi. Şimdi geliyorum. Evet. Michael.
Burada yüzme öğren ilk önce. Anladın mı?
Bırak. Bir kez atlayacağım.
Asla fark etmez.
Bakın kalkarım oradan geliyorum.
Yok, gel bu benim yanımda ol ki ben yakalayayım sizi.
Böyle ayağa
He?
Baba da aklıma geliyor. Bilmiyorum bunu. Benim de burama geliyor.
Bak aynı, ikimizin de aynı değil mi benim? He? Bak ikimizin de aynı.
Baba!
Bir daha benim dediğimi yapacaksın, kameranın önünde çekil.
Hadi yüzme yap hadi.
Hadi. Hadi hadi. Hadi bir. Yukarı kaç. Hadi bir.
Yap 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 yap. Ayaklarını da yap. Ayaklarını da yap. Ayaklarını yap. Kafanı her zaman suyun üstünde tut, anladın mı?
Bak böyle bak.
Böyle değil. Böyle kısa değil. Geniş atın bak, geniş. Geniş.
Tamam.
Anladınız mı? Böyle suya vurduğun zaman suya bas.
Tamam.
Bassın ki sen havada kal.
Bak, bak böyle yapıyor.
Heh. Evet, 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 evet. Evet, oluyor, oluyor. Gel bak şimdi. Gel yanıma. Ben seni kaldıracağım, seni yüzüyormuş gibi yapacağım.
<laughs> Bir, iki.
Şimdi yap. Heh. Heh. Kafanı yukarıda tut. Kafanı yukarıda tut. Heh. Heh. Yap, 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 yap. Heh. Kafanı yukarıda tut.
Tamam, lan kadar denize gir. Bravo.
Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Oh, çok derin.
Nasıl oluyor muydu öyle? Bak bu bir fırsattır. Denize gittiğin zaman denizde kolay kolay öğrenemiyorsun. Hep denizde ağzına su giriyor, anladın mı?
Elbise. Elbiseni
Gel al içine.
Bak şimdi şöyle git. <laughs> Eşim şöyle git bakayım.
Bak kendini bırakmıyor.
<laughs>
Bak bir ayağa.
Ne oldu? Tamam bir girin. Bir de.